Dondurma da çıkarayım mı? Gerçekten ihtiyaç var bu. İnşallah. İnşallah. Orada söyleniyor. Yani Melen ağzı tarafı var ya burada Melen. Orada yetişiyor.
Melen çayını bilirsiniz.
Melen çayını. Evet. Her şekilde makarnaya koyar. <laughs> Her şeye kullanır anne. Yani
Melengüççeği tatlısı çok eskilere dayanan bir tatlıdır. Akçakoca'nın tescilli, coğrafi işaret almış bir tatlısıdır. 700 yıl geçmişi olduğu söylenir bu tatlının. Şimdi çok detay veremeyeceğim ama tatlıyı hamur haline getirip katmer şeklinde katlıyoruz ve bunu yağda kızartıp ballıyoruz. Üzerine ister kaymaklı ister dondurmalı servis ediyoruz. Tabii ki, tabii ki annelerimiz, hatta anneannelerimiz, yani bunlar, biz bu tatlıyla büyüdük. Bayramlarımızda bu tatlı yapılırdı bizim. Yani çoğu yerde baklavalar yapılır bayramlarda. Bizde bu Melengüççeği tatlısı yapılır, misafirlere ikram edilir. Bu tatlıyla büyüdük. <laughs>
Bu serüven, bu mahallenin kuruluşu 2015 yılına dayanır. Bu pazarın kuruluşu. O yıllarda araya pandemi girince biraz ara verildi. Daha sonra işte biz de iki kardeş emekli olunca Gülten Hanım'ın biraz da ısrarıyla çay yaparız, kahve yaparız, teşvikiyle diye başladık.
Teşvikiyle.
Ama iş çay kahveden dışarıya çıktı. Melengüççeği tatlısı, aşure, pideler, börekler, katmerler, iş uzadı. Burada Melengüççeğini yapıyoruz. Melengüççeği tatlısı kardeşimin dediği gibi tescilli bir tatlı. Coğrafi işaret almış bir tatlı. Bunlar bizim büyüklerimizden, anneannelerimizden, annelerimizden, kayınvalidelerimizden öğrendiğimiz şekilde has usulüyle tamamen onların öğretisiyle başladık, yaptık.
Orijinaliyle.
Orijinal bir şekilde. Böyle devam ediyoruz. Çok da güzel ilgi var. Çok beğenildi, çok sevildi. Bu işte evimiz en azından bir 80 senelik var. Baba evi, eski bir ev. Zaten mahalle genellikle eski yapı görmüşsünüzdür. Hep evlerin altlarını bu şekilde yenilendi. Evler canlandı, mahalle canlandı. Ne bileyim çok güzel bir yer oldu. Yani biz burayı açmaya karar verdiğimizde tabii ki bir geçmişimiz var. Zaten çok yakınız, hiç ayrılmadık. Ben mesela 60 yaşındayım. O yeri geliyor, o benim ablam oluyor. Yeri geliyor, ben onun ablası oluyorum. O benim annem oluyor, kardeşim oluyor. Biz hep böyleydik ve böyle de gidiyoruz bu iş yerinde.
Peki iş hayatında nasıl gidiyor bu?
Aynı, hiçbir şey değişmiyor. Hiç kimse kimseye beklemiyor. Yani sen bu işi yap, ben bu işi yapayım. Öyle yok. Herkes üzerine düşen ne görüyorsa iş olarak yapıyoruz yani. Hiçbir kötü günümüz olmadı şimdiye kadar. Çocuklarımızı birlikte büyüttük. Onunkini büyüttük, benimkini büyüttük, torunları büyüttük. Daha ne olsun iki kardeş arasında. <laughs>